Miles, örümcek adam olmak bir fedakarlıktır. İşimiz bu.
Yani insanların ölmesine izin mi vereceğiz?
Bir kişiyi kurtarmakla tüm dünyayı kurtarmak arasında bir seçeneğiniz var. Bana göre bu bariz bir seçim.
İkisini de yapabilirim. Örümcek Adam her zaman...
Her zaman değil.
Peki ya ben amca?
Eğer Ben amca olmasaydı çoğumuz burada olmazdık. Spider-Man olmak ne demek? Radyoaktif bir örümcek tarafından ısırıldıktan sonra insanüstü güçlere sahip olup bir kostüm giyip binadan binaya ağ atarak dolaşmak mıdır Spider-Man olmak? İyi ve kötünün kesin çizgilerle ayrıldığı bir dünyada suçlularla savaşmak mıdır Spider-Man olmak? Basit bir çizgi roman repliği değil, adeta bir hayat felsefesi olan şu ünlü söze bakmak gerek. Büyük güç, büyük sorumluluk getirir. Spider-Man filmlerine ilginiz olsun olmasın bu söz hepinize bir şekilde dokunmuştur. Spider-Man olmanın binadan binaya atlamaktan öte bir kavram olduğunu, iyi ve doğruyu olanı yapmanın önemini ve bazen de fedakarlıklarda bulunmamız gerektiğini anlatıyor bu cümle. Bu her zaman her Spider-Man filminin kalbiydi fakat Spider-Man Across the Spider-Verse bu temanın en yoğun işlendiği film. Ve şimdiden söyleyelim, filme çoğunluğun hemfikir olduğu gibi biz de bayıldık. Çünkü Spider-Man Across the Spider-Verse bir ustalık eseri. Çoğunlukla. Hadi hem filmi inceleyelim hem de filmin ana temasını ve felsefesini konuşalım. Across the Spider-Verse ilk film olan Into the Spider-Verse'ün harika animasyon kalitesinin daha da üzerine çıkmış durumda. İlk filme kıyasla burada çok fazla evren görüyoruz ve hepsi kendine has özel hazırlanmış farklı sanat tarzlarına sahip. Gwen Stacy'nin dünyası pastel boyalarla boyanmış bir New York'tan oluşuyor ve izlediğimiz karakterlerin duygularına göre renk değiştiriyor. Fakat ufak bir not. Across the Spider-Verse'ün ilk filme kıyasla sanatsal ve sinematografik olarak üstün versiyon olduğunu düşünsek de bu film görsel olarak daha yorucu bir film. Sahnelerde o kadar çok detay, referans ve o kadar çok olup biten şey vardı ki bazen neler olduğunu kaçırıyorduk ve gözümüzü çevirmek zorunda kaldık. Ama bu filme verilen özenin ve emeğin bir göstergesi. Filmi tekrar izleyip yakalayamadığımız detayları yakalamak için sabırsızlanıyoruz. İlk Spider-Verse sadece görsel olarak değil aynı zamanda işitsel olarak da müziklerinde kendi kişiliğini belli eden bir yapımdı. Daniel Pemberton ikinci filmde kendi işinin de ötesine çıkıyor ve bu senenin şu ana kadar dinlediğimiz en iyi soundtrack'ini ortaya koyuyor. Müzikal hikaye anlatıcılığı tepelerde. Gwen'in, Miguel'in ve The Spot'un temaları korkutucu, dramatik, akılda kalıcı. Fakat orijinal soundtrack bu denli iyiyken ne yazık ki dış müzikler zayıf kalmış. İlk filmde hatırlarsınız ki tüm şarkılar, abartmıyorum, tüm şarkılar çok ikonikti. Sunflower, What's Up Danger, Scared of the Dark hepsinin hikaye temelli sunuluyorken Across the Spider-Verse bu konuda aynı seviyeye çıkamamış. Credits'teki Am I Dreaming güzeldi ama evet. Peki ya karakterler, hikaye ve tema? Dostlar, bu film özellikle atasına kıyasla tam bir slow burn. Olaylar ağır ağır gerçekleşiyor. Ağır derken yavaş değil, sakin anlamda. Slow burn filmlerde çoğu sahnede bir olay olur ama etkisi yalnızca o an pek fazla değildir. Karakterlerin değişimi bütün filme yayılmıştı. Sindire sindire izlersiniz. Bu diğer karakterler için, hikaye ve tema için de geçerli. Her şey filmin sonlarına doğru patlak veriyor. İlk film gibi koşturan bir film olmaması ilk izleyişte filmin ilerlemediğini düşündürtebilir size. Fakat filmle biraz vakit geçirirseniz tüm detaylar ve kalite bir anda ortaya çıkıyor. Film hakkında birçok inceleme yapıldı. Yapılacaktı elbet. Fakat biz bizimkini burada tutmak istiyoruz. Çünkü Bizim esas istediğimiz bu filmin hayatını ve ruhunu konuşmak. Çünkü bu film gerçek hayatı soluyan bir canlı gibi adeta. Hadi başlayalım. Film inanılmaz yoğun ve duygu yüklü. Karakterler dinamik, motivasyonları filmin geneline hakim. Çatışmalar neredeyse her sahnede mevcut. Şuradan başlayalım. Film Gwen'in monologuyla açılıyor. Gwen'in ne kadar yalnız olduğu ve bazı şeyleri bize ne kadar özlediği çok kolay anlatılıyor. Film, Spider-Woman olarak Gwen'in günlerinin nasıl geçtiğini ve geçmişte yaşadığı acıları göstererek bizi Spider-Man kimliğinin birini açıklamanın ne kadar zor ve korkutucu olduğunu hazırlıyor. Yani bazen ne olacak ki? Açıkla gitsin diye düşünsek de o gerçek kimliği açıkladığınız zaman her şey yolunda gitmeyebilir. Bu noktada Gwen de babasıyla sıkça bir çatışma içinde. Babası kendisinin diğer kimliğini bir katil, bir suçlu olarak görüyor. İlerleyen dakikalarda zorunda kaldığı için babasına kim olduğunu göstermek zorunda kalıyor ve elbette beklediği şey olmuyor. İki taraf da hayal kırıklığına uğruyor. Babası bir yalanla yaşadığını öğrendiğinde yıkılıyor. Gwen ise babasının onu kabullenme işiyle. Ve Miles'a da kimliğini açıklamasının kötü bir fikir olduğundan bahsediyor. Kendisinin ilk filmde küçük rolüne nazaran bu filmde oldukça screen time var ve babasıyla olan karmaşık ilişkisi sonrası biraz hava almak için diğer evrenlerdeki yolculuğuna başlıyor. İlk film Miles'ın filmiyken Across the Spiderverse kesinlikle Miles ve Gwen'in, hatta daha çok Gwen Stacy'nin filmi bize göre. Şimdi de bir de Morales ailesine bakalım isterseniz. Miles ve ailesinin çatışmaları bu filmin ön safhalarında yer alıyor. Miles diğer tüm Spider-Man'lerde olduğu gibi ailesi, okul hayatı ve ağ atıp suçlularla savaşan bir kanunsuz kimliğiyle arasındaki mesafeyi korumak için zorluklar çekerken Spider-Man olarak işine daha yoğun yoğunlaşmaya başlaması ailesiyle olan çatışmasının ilk ortaya çıkış sebebi. Film boyunca Miles'ın hem anne babasıyla birlikte hem de birebir şekilde ilişkilerini çok detaylı görüyoruz. Özellikle annesi ilk filme kıyasla çok daha fazla var burada. Filmin Miles'ın annesi ve babasıyla olan ilişkisini detaylandırmak için fırsat bulduğu ve buna zaman ayırması giderek gerginleşen bir aile dinamiğine neden oluyor. Miles'ın yalan söylemekle ailesine kimliği hakkında gerçeği söylemek arasında seçim yapmak zorunda kaldığında yaşadığı ızdırabı, o çaresizliği ve o korkuyu, o kelimelerin bir türlü ağızdan dökülmediğini göstermek için büyük bir çaba harcıyor ve filmimiz bu detayları bize harika anlatıyor. Duygusal derinliğe sahip bu sahnelerde Miles ve annesi ne zaman yalnız kalsa Miles'ın duygularıyla ne kadar empati yapabildiğimizi fark ettik. İşte filmin ne kadar duygu yüklü olduğunun bir göstergesi daha. Filmin duygusal ve tematik olarak yoğun olması elbette güzel ama bu denli yoğun olunca 2,5 saatlik film olsa da bazı şeyleri eksik yapabiliyorsunuz maalesef. Karakterler bazında konuşursak Miles'ın çatışmaya girdiği The Spot ve Miguel O'Hara, yani Spider-Man 2099 karakterlerinin motivasyonları gerçekten çok ama çok gerçekçiydi. Hele The Spot gibi bu kadar underrated bir villain'ı bu denli etkileyici yapmak her baba yiğidin harcı mıdır sanmıyoruz. Fakat The Spot kendisine verilen sınırlı ekran süresinden biraz muzdarip olmuş gibi geldi bize. Bu da onun bir kötü adam olarak ciddiyete alınmaya filmin başlarında zorlaştırmıştı. Başta dediğimiz gibi bunu bir slow burn film olarak düşündüğümüzde ve devam filminde hemen kaldığımız yerden geçeceğini düşünürsek makul görülebilir. Hem The Spot'u hem de Spider-Man 2099'u bir sonraki filmde çok daha fazla göreceğimize eminiz. Üçlemenin son bölümüne giden bir yol işlevi gördüğünü düşündüğümüzde karakter gelişimlerinin tamamlanması kaçınılmaz olacaktır. Ayrıca ufacık bir detay, ilk yarının yer yer biraz fazla komik olmaya çalışması bizi filmden biraz çıkardı. Fakat komedik ton ikinci yarı kusursuzlaştırılmıştı. Miguel O'Hara ise kesinlikle göz korkutucu ve dominant bir karakter. Adam buradayım diye bağırıyor.
Tüm Spider-Man'ler arasında farklı bir aurası var kendisinin. Spider-Man olmanın fedakarlık demek olduğunu farklı ve daha acı yollardan tecrübe etmiş, bu yüzden katı kurallarla çalışıyor. Biz bu karakteri çok beğendik dostlar. Keşke trajik geçmişinden kısa bir kesitten çok daha fazlasıyla kendisini tanımaya da devam etseydik. Fakat sahneler o kadar detaylı, o kadar nüanslı ve o kadar kaliteli çekilmiş ki Miguel'in tek bir bakışından tüm hikayesini anlayabiliyorsunuz. Miles ile olan çatışması da bu fedakarlık kısmında başlıyor. Miguel'e göre Miles bir anomali sebebi. Anomalinin kendisi hatta. Çünkü Miles'ın asla örümcek adam olmaması gerekiyordu. Onun dünyasında zaten bir tane vardı ve aniden dünyaya ikincisini almak anında trajediye yol açtı. Kendi boyutunun orijinal örümcek adamı yalnızca örümcek adama dönüştüğü için kurtarılmaya ihtiyacı olan Miles'ı kurtarırken öldü. Bu sırrın başka bir evren içinde çok büyük sonuçları olmuştu ve bu filmde bunu şok edici bir biçimde gördük. Bu sahnelerin bizi şaşırtması dışında altında bazı anlamlar yattığını da fark ettik. Peki neydi o anlam? Earth 42'nin Prowler'ı amcasının yerine Miles olmuştu. Peki neden? Niye bu tercihi yaptılar? Neden Uncle Aaron tekrar Prowler değildi? Earth 2'nin radyoaktif örümceği kendi boyutunda kimseyi ısırmadığı için o dünyanın kendi ağ fırlatan süper kahramanı olmadı. Ama yine de örümcek adamın tüm düşmanlarına sahip. Bir haber raporu Sinister Six olarak bilinen suç çetesinin suçla dolup taşmış, yanan bir şehirde neredeyse cezasız kaldığını söylüyordu ve onlara karşı duracak kimse yok bu evrende. O evrenin Miles'ı örümcek adam olmasa da yine de örümcek adamlar gibi acı çekti. Amcası Aaron yerine polis yüzbaşı olan babası öldü. Ve bir süper kahraman olmanın büyük sorumluluğu olmadan Miles bunun yerine amcasıyla birlikte bir suç hayatına doğru gitmiş gibi. Yol gösterici bir ışık olarak babası olmadan Miles, amcası yerine Prowler oldu. İşte büyük güç büyük sorumluluktur demektir sözünü gözümüze sokmadan hissettirmenin en acı şekillerinden biri de bu yoldu. Örümcek adam olmak fedakarlıktır. Her evrende bu fedakarlığın bir kısmı kendilerine çok yakın birinin ölümünü deneyimlemeyi içerir. Ben amca olmadan kimse örümcek adam olamaz. Bazen bu rol farklı bir amca, en iyi arkadaş, sevgili veya bir polis şefi tarafından doldurulur. Miles'ın dünyasında bu fedakarlık, iyi bir insanın sonunda kötü olmanın ne kadar kolay olduğuna dair uyarıcı bir hikaye olan Aaron amcasında görünüyordu. Aaron'ın ölümü Miles'ın örümcek adam olmasında çok net bir şekilde önemliydi. İçindeki bir şeyin kilidini açmasına yardımcı olmuştu. Miguel'in de dediği gibi, Ben amca olmasaydı çoğumuz burada olmazdık. İşte Across the Spiderverse tam olarak bu tema üstüne kurulu. Spider-Man metalarında örümcek adam olmak için sevdiğin yakın birinin kaybı olup olmaması gerektiğini soruyor bu film ve cevabı bir sonraki partta öğreneceğiz gibi. Bu noktada Miles'ın bu fedakarlığı yapmayı öylece kabullenmeyip Miguel'e karşı çıkması, herkesi kurtarabileceğini düşünmesi çok ama çok temiz duygular içeriyor. Miles'ı yapmaya çalıştığı şey yüzünden suçlayamıyorsunuz. Aynı şekilde Miguel'i de suçlayamazsınız çünkü korumaya çalıştığı şey tüm evrenin kendisi. Müthiş bir çatışma. Sadece bu sebeplerden ve ilk yarının kaliteli kurulması sayesinde Across the Spiderverse sadece bu sene değil, uzun süredir sinemada izlediğimiz en gergin ikinci yarıya sahip. Hele o tren sahnesi. Abi ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Muazzamdı. Peki Miles'ın durumunda olsaydınız siz ne yapardınız? Film boyunca bunu düşünmekten alıkoyamadık kendimizi. Dünyayı kurtarmak adına sizin için en değerli birinin ölümünü net bir şekilde göze alabilir miydiniz? Miles'ın bu işe girişmesini izlemek inanılmaz keyifli ve gergin olacak. Ve Miles'ın da eklediği gibi herkes bana hikayemin nasıl bitmesi gerektiğini söyleyip duruyor. Hayır. Kendi yolumu yapacağım.
İşte bu yüzden Across the Spider-Verse her anı yoğun, duygu içerikli bir film. Muhtemelen duymuşsunuzdur ama 3. film olan Beyond the Spider-Verse'ün de 29 Mart 2024'te yayınlanacağı açıklandı dostlar. Araya uzun zaman koymamaları içimize su serpti. Filmi sabırsızlıkla bekliyoruz. İlk gün orada olacağız. Göster onlara gününü Miles. Ve iyi şanslar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bize destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın dostlar. Siz Spider-Man Across the Spider-Verse hakkında ne düşünüyorsunuz? Gelin biraz yorumlarda konuşalım. Görüşürüz.
Dr. Sickhead, Brodin, Torku Doruk, Orange Juice, Ege Serin. Katıl destekleri için çok teşekkür ederiz. Unutmayın, filmiyorum, filmiyorsun, filmiyoruz.